Bugün sizlerle kesirler konusunu öğreneceğiz. Kesirlerin kaç çeşit olduğunu ve bu kesir çeşitlerinin neler olduğunu anlatacağım sizlere. Hazırsanız hemen başlıyorum dersimize. Öncelikle bir hatırlatma yapalım. Kesirler konusunu geçen yıl öğrenmiştik. Şimdi kısa bir hatırlatmayla başlayalım çocuklar. Burada görmüş olduğunuz bir kesir ifadesi ve kesir ifadesinde yukarıdaki sayı pay, yani bütünün eş parçalarından her birini gösterir. Ortadaki çizgi kesir çizgisi pay ile paydayı ayıran çizgidir. Alttaki sayı ise payda bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. Şimdi buradaki kesrin bir de okunuşu var. Okurken iki şekilde söyleyebiliriz çocuklar. Önce dörtte üç veya üç bölü dört. Her iki şekilde de söylemek kesri doğru ifade şeklidir. En son olarak da modelle, yani şekille gösterimi var. Bakalım bir bütün payda neydi? Burada dört. Bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösteriyordu. bir, iki, üç, dört eş parçaya bölünmüş ve pay, yani yukarıdaki kaç eş parçanın alındığını gösteriyor. Bakalım bir, iki, üç parçası da alınmış. Devam edelim. Şimdi geldik ilk kesrimize. Basit kesirler. Basit kesirler neymiş? Bilgi notunu okuyorum. Dikkatlice takip edin. Payı paydasından küçük olan, burası önemli çocuklar, dikkat edin. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Payı paydasından küçük olan ne demek? Şekillerimiz ve örneklerimiz üzerinde bakalım. Burada bir evet model var. Kesir olarak aşağıda ifadesi yazılmış. Hemen bakıyoruz. Bütün kaç parçaya bölünmüş? yedi parçaya. Paydası yedi. Kaç parçası alınmış? bir, iki, üç parçası. Yani payı yedi, üç. üç bölü yedi veya yedide üç. Dikkat edelim. üç yediden nedir çocuklar? Küçüktür. O zaman bu bir basit kesirdir. Yine burada ikinci bir örnek verilmiş. Bütün kaç eş parçaya bölünmüş? Paydada gösteriyor. on dört eş parçaya bölünmüş. Yani paydası on dört. Kaç parçası alınmış içerisinden? Şöyle saydığımız zaman altı eş parça alınmış. Yani payı altı, paydası yedi. on dörtte altı veya altı bölü on dört. Payı yukarıdaki sayı aşağıdaki paydadan küçük olduğu için biz buna basit kesir diyoruz. Devam edelim. Bir sayı doğrumuz var. Sayı doğrumuz üzerinde yine kesirler gösterilmiş. sıfır başlangıç noktası çocuklar. bir, Bitiş noktası olarak düşünün. sıfır ile bir arası bir bütündür. Bunu unutmayın. sıfır ile bir arası bir bütündür. Bütün kaç eş parçaya bölünmüş? Bak sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bütün yedi eş parçaya bölünmüş çocuklar. Paydası yedi. Sırayla gittiğimiz zaman her biri bir kesri gösterir. Burası bir bölü yedi. Burası iki bölü yedi. Şöyle de söyleyebilirdik değil mi? yedide üç, yedide dört, beş bölü yedi, altı bölü yedi. Dikkat ederseniz buradaki bütün paylar, şöyle hepsini toptan işaretleyecek olursak, bütün paylar aşağıdaki paydalardan nedir? Küçüktür. O zaman biz bunlara ne diyoruz çocuklar? Basit kesir değil mi? Açıklamamızda da demiş zaten, yukarıdaki sayı doğrusunda yer alan tüm kesirlerin payı paydasından küçük olduğu için hepsi basit kesirdir. Yani yedide dört basit kesirdir. bir bölü yedi de basit kesirdir. yedide altı da basit kesirdir. Devam edelim. Şimdi geldik ikinci bir kesir çeşidi olan bileşik kesirlere. Bileşik kesir ne demekmiş? Bilgi notumuzu okuyorum. Dikkatçe dinleyin. Payı paydasına eşit, payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Demek ki kesrimizin payı paydasına ya eşit olacak ya da payı paydasından büyük olacak. Bunlara biz bileşik kesir diyeceğiz. Örneklerimiz üzerinde inceleyelim. Bir bütün burada çocuklar eş parçalara bölünmüş. Sayarsak on dört, yani on dört eş parçaya paydası on dört. Ve içerisinden tam on dört tanesi yani payı işaretlenmiş. Dikkat edin. on dört bölü on dört ya da on dörtte on dört diye ifade ediyoruz. Payı paydasına nedir çocuklar? Eşittir. on dört eşittir on dört. Birinci kuralımıza uydu. Payı paydasına eşit. Bu bir bileşik kesirdir. Daha sonra ne demiştik? Payı paydasıyla eşit olan veya paydasından büyük olan, yani payı paydasından büyük olacak. Yine sayıyorum. Burada bir ve iki modelle gösterilmiş kesrimiz var. Şimdi bakıyorum bütün önce kaç eşit parçaya bölünmüş saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aşağıda yedi, yukarıda da yedi, on dört. Bütün on dört eş parçaya bölünmüş çocuklar. Fakat burada bir bütün yanında bir başka bütün daha var. Onu da sayıyoruz. on dörtten sonra saymaya devam ediyoruz çocuklar. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Tam içerisinden on dokuz parça alınmış. Yani payı on dokuz, paydası on dört.
on dokuz bölü on dört. Dikkat edelim. on dokuz nedir çocuklar? on dokuz on dörtten büyüktür. O zaman bu da bir bileşik kesir oluyor. Burada sizin aklınızı şu karıştırmasın. İki tane bütün verildiği zaman çocuklar, iki tane bütün verildiği zaman paydaları her ikisi on dörde bölündüğü için de on dört eş parçaya ayrıldığı için paydaları sabit on dört ve sayıyoruz kaç tane alınmış içerisinde. Burada on dört tane, ikinci şekilde de boyalı kısımlarda üstüne sayarak payı bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Şimdi sayı doğrusu üzerinde gösterimi var bileşik kesirlerin. Evet, biz demiştik ki bir bütün sıfırdan bir arası bir bütün. Birden ikiye kadar devam ettiğinde de çocuklar ikinci bütün oluyor. Bakıyoruz bir bütün kaç eş parçaya bölünmüş? Saydığımız zaman bakalım bir, iki, üç, dört. dört eş parçaya bölünmüş bir bütün. Payda kaç? Yani paydalar dört. İkinci bütün de aynı şekilde bir, iki, üç, dört eş parçaya bölünmüş çocuklar. Paydalar dört. Şimdi bakıyoruz biz buraya yazarken payları. Burası bir parça olduğu için bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört. Burası dört bölü dört. Payı ve paydası birbirine eşit. Kuralımız neydi? Payı ve paydası eşit olursa bileşik kesir olurdu. Ve devam ediyoruz. beş bölü dört, altı bölü dört, yedi bölü dört, sekiz bölü dört. Burada da beş, altı ve yedi rakamları dörtten büyük olduğu için pay paydasından büyük diyoruz ve bunlar da bileşik kesir oluyor. Devam ediyoruz yine burada sekiz çocuklar dörtten büyük olduğu için aynı şekilde o da bileşik kesir olmuş oluyor. Açıklamamızı okuyoruz. Sayı doğrusunda gösterilen evet dörtte dört kesri veya dört bölü dört kesri bir bütüne sekiz bölü dört kesri ise iki bütüne eşittir. Bu ne demektir? Burada söylemiştik değil mi çocuklar? sıfırdan bire kadar bir bütün, birden ikiye kadar devam ettiğinde de iki bütün. Yani iki tane bütünden oluşan bir kesir bu. Devam ediyoruz açıklamamıza. dört bölü dört kesrinden sonra yazılan kesirlerin her biri bir bütünden büyüktür ve aynı zamanda bileşik kesirdir. Demek ki çocuklar burada dört bölü dört kesrinden başlayarak devam ediyoruz. sekiz bölü dört kesrine kadar her ikisi de dahil olmak üzere bileşik kesir diyoruz. Niye? Çünkü payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirler bileşik kesirlerdir. Şimdi geldik tam sayılı kesirlere. Evet, tam sayılı kesirler ne demekmiş? Sıfırdan farklı bir doğal sayı ile bir basit kesirden oluşan kesirlere tam sayılı kesir denir.
Ne demek bu açıklama? Örnek üzerinde inceleyelim. Şimdi çocuklar bakıyorum, burada bir bütün var. Burada da ikinci bütün var. Kaç tane bütün oldu? İki tane bütün, doğru mu? İki bütün var burada. Peki devam ediyorum. Üçüncü bütün burada. Fakat üçüncü bütün parçalara, eşit parçalara ayrılmış ve içinden sadece bir, iki, üç parçası, yani şurası alınmış. Şimdi iki bütünü burada yazıyoruz çocuklar. Bakın şu, bu modelin ifadesi, kesir ifadesi burada. Şimdi bütün parçalara ayrılmamış bütünü tam sayı kısmına yazıyorum çocuklar. İki bütün var burada. Bakın bir, iki bütün. Diğer bütün eş parçalara bölünmüş. Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya. Bölüyoruz. Yani paydası yedi. Peki kaç parçası alınmış? üç parçası. Payı üç. Şimdi bunu okurken şöyle okuyorum. Kaç tane bütün vardı? iki tane. Yani iki tam diyoruz. iki tam üç bölü yedi veya yedide üç. Dikkat edersek açıklamamızda ne diyordu? Sıfırdan büyük bir sayı. Sıfırdan büyük. iki sayısı sıfırdan büyük ve bir basit kesirden. üç bölü yedi bir basit kesirdir çocuklar. Payı paydasından küçük olduğu için. Yani ne diyeceğiz burada? iki tam yedide üç kesri tam sayılı bir kesirdir. Devam ediyoruz. Şimdi sayı doğrusu üzerinde gösterme tam sayılı kesri. Bakıyoruz çocuklar. Ne demiştik? Hatırlayın, sıfır ile bir arası bir bütündür. Burası bir bütün. Bunu yazıyorum. Burası bir bütün. Ancak dikkat edin, herhangi bir eşit parçaya ayrılmamış. Bütün halde duruyor. Tam sayılı kesirde çocuklar dikkat edilecek husus bu. Bütün parçalara ayrılmamış. Bütün halinde duracak. Yani tam olacak. iki ile bir arası ise ikinci bütün demiştik. İkinci bütün eş parçalara ayrılmış çocuklar. Sayalım. bir, iki, üç eş parçaya ayrılmış. Yani paydası kaç? üç. Peki şimdi gösterecek olursak burası birinci parçası, burası ikinci parçası. Yani bir bütün, bir tam, burada yazıyor, bir tam bir bölü üç. Yine bir tam iki bölü üç veya üçte iki. Şimdi şöyle düşüneceksiniz çocuklar. Bir daha tekrar anlatıyorum. Bir bütün tam olarak verilecek. Burada olduğu gibi. Herhangi bir parçalanma, eşit bölünme yok. Bütün halinde. Ve o bütün halinde sayı, doğal sayı ile ifade ediyoruz. Burada olduğu gibi bir bütün. İkinci bütün, dikkat edin, eş parçalara bölünmüş.
Şöyle silerek tekrardan bir daha göstereyim size. İkinci bütün çocuklar. İkinci bütün bakın bir, iki ve üç eş parçaya bölünmüş. Şimdi bölünen her bir parça bir bölü üç burada. Fakat bir de ne vardı? Bütünü vardı değil mi? O bütünü de getirip buraya ekliyoruz. Aynı şekilde iki bölü üç bütünü de getirip buraya ekliyoruz. Bu tam sayılı kesir oluyor. Şimdi devam edelim bakalım. Diyor ki yandaki tam sayılı kesri sayı doğrusunda gösterelim. Evet, yandaki kesri tam, e, tam sayılı kesri ne yapacağız? Sayı doğrusunda göstereceğiz. Öncelikle şuna dikkat edelim çocuklar. Bak, sıfır başlangıç noktası. Bir tane başlangıç noktası belirliyorum. sıfır. Daha sonra kaç tane bütün var? İki tane bütün var. Bak ne yapacağım biliyor musunuz? Bir bütünü bir, burası birinci bütün, ikinci bütün, şurası olsun. İkinci bütün. Hiç bölmüyorum bunlar. Birinci ve ikinci bütün. Tam olarak işaretliyorum. Sonra üç bölü dört olduğuna göre çocuklar bu nedir? İki bütünden biraz fazladır. Burası üçüncü bütün oluyor. Burayı kaç eş parçaya böleceğim? Paydaya bakın. dört eş parçaya. Hemen şöyle eşit şekilde bölüyorum. Burası bir, iki, üç, dört eş parçaya böldük. Nereyi gösterecek? iki tam. Buraya kadar geliyoruz. iki tam. üç bölü dört. Bakın çocuklar bir bölü dört, iki bölü dört. Nereye geldik? Burası kaç? üç bölü dört. Buraya yazıyorum hemen. üç bölü dört kesri. Tam kısmını da getiriyorum. Ekliyorum. Bunu unutmayalım çocuklar. Tam kısmını da ekledik. Şimdi okuyoruz. iki tam üç bölü dört veya iki tam dörtte üç kesri diyoruz. Şimdi bu örnekleri yine birlikte yapalım. Açıklama diyor ki aşağıdaki şekillerle verilen kesir ifadelerini ve çeşitlerini yazalım. Öncelikle kesrini yazacağız. Daha sonra da basit kesir, bileşik kesir veya tam sayılı kesir neyse onu söyleyeceğiz ve yazacağız. Öncelikle bakıyorum çocuklar, burada kaç tane bütün var? Sayalım. bir, iki bütün var. Ancak her iki bütün de eş parçalara bölünmüş. O zaman sayıyorum kaç eşit parçaya bölünmüş. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Öncelikle dokuz eş parçaya bölündüyse eş parçaya ne diyorduk çocuklar? Bölündükleri eş parça sayısı paydaydı değil mi? Aşağıya yazıyorum. dokuz eş parçaya bölünmüş. Devam ediyorum. Burası da bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Her ikisi dokuz eş parçaya bölünmüş. Paydası dokuz yazdım. Sonra burada dokuz eş parça buradan alınmış ve ikinci bütünden de bir kısım daha alınmış. Sayıyorum üstüne. dokuz eş parça buradaydı. Bir eş parça daha on, on bir, on iki. on iki eş parça alındı. on iki bölü dokuz.
Payı paydasından büyük. Nasıl kesir çocuklar bu? Evet, payı paydasından büyük olursa ne diyeceğiz? Bileşik kesir diyeceğiz. Aferin. Geldik ikinci şeklimize. Şimdi öncelikle yapmamız gereken burada bir bütün var. Ona dikkat ediyoruz ve kaç eşit parçaya bölünmüş sayıyoruz. Yukarıdan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş tane var. üç tane beş. Ne yapar? on beş yapar. Bunun paydası kaçtır? on beştir. Payda on beş. Kaç eşit parçaya bölündüğünü gösteriyor. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı eş parçası alınmış. Payı da altı tane. Yazdığımızı okuyoruz. on beşte altı veya altı bölü on beş. Payı paydasından küçük olduğu için nasıl kesir bu? Söyleyebilirsiniz. Evet, basit kesir değil mi? Payı paydasından küçük. Pekala, gelelim diğer üçüncü şeklimize. Bakıyorum burada çocuklar bir bütün, iki bütün, iki tane bütün bölünmemiş, tam halinde alınıyor. Burada e, karıştırılacak husus şudur çocuklar. Bileşik kesrin modeli ile bazen tam sayılı kesrin modeli karıştırılabiliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada da iki bütün var. Ancak fark şurada. Bakın buradaki bütünler eş parçalara bölünmemiş. Yani böyle bir bölünme yapılmamış. Dikkat edin buna, tamam mı? Bütün halinde verilmiş. Buna dikkat ederseniz karıştırmazsınız. İki tane bütün var. Bütünü yazıyorum çocuklar. İki bütün var. Üçüncü bütün yani burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz eş parçaya bölünmüş. Bakın bu artık tek başına bir basit kesir olarak düşünebilirsiniz. Ve içinden bir, iki, üç, dört parçası alınmış. dokuz eş parçaya bölündüğü için paydası dokuz, dört eş parça alındığı için payı da dört. Okurken de bakın çocuklar iki tam dokuzda dört veya dört bölü dokuz. iki tam nereyi gösteriyor? İşte burası iki tam. dört bölü dokuz veya dokuz bölü dört. O da burayı ifade ediyor. Bunu kesir çeşidi olarak da ne diyoruz? Tam sayılı kesir. Evet, şuraya yazıyorum. Tam sayılı. Tam sayılı kesir çocuklar. Devam edelim. Şimdi geldik her zamanki gibi kendimizi değerlendirme sorularına. Bu soruların cevaplarını sizler çözüp yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Ben de daha sonra size doğru veya yanlış diye dönüş yapıyorum. Birinci soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi bileşik kesre örnektir?
Evet, A, B, C ve D. Buradaki kesirlerden hangisi bileşik kesir ise işaretliyorsunuz. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda okunuşları verilen hangi kesir ifadesi basit bir kesre aittir? Evet, burada okunuşları verilmiş. Basit kesir olanı işaretleyeceksiniz. Üçüncü soruda ise aşağıdakilerden hangisi bir kesir çeşidi değildir? Kesir çeşitlerini öğrendik. Hangisi kesir çeşidi değilse onu işaretleyeceksiniz. Dördüncü soruda da yukarıda bir çocuklar modelle gösterilmiş kesir ifadesi var. Ve bize de diyor ki yukarıda modelle verilen kesirin ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? A, B, C ve D. Doğru cevabı işaretleyin. Geldik son sorumuz beşinci sorumuza. Diyor ki yukarıdaki sayı doğrusunda yer alan şekillerden hangileri bileşik kesri ifade eder? Burada işaretli yerler şunlar çocuklar. Bize neyi sormuş? Hangisi bileşik kesri ifade eder diye. Doğru cevap hangi seçenek ise onu işaretleyip yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu dersi burada bitiriyorum artık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.